Büyük bir coşkuyla bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu anlamlı buluşmada davaya gönül veren, emeklerine, yüreklerini ortaya koyan siz değerli kadınlar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kadının siyaseti yeri AK Parti'de bir devrim niteliğidir. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde kadınlar siyasette yeri güçlenmiş, kadınlarımızın sesi her platformda daha güçlü çıkmıştır. AK Parti sadece bir birey olarak değil, toplumun temel taşı, geleceğimiz mimarı, değişimin öncüsü olarak görmekteyiz. Kadınlarımızın emeği partimizin başarısının en büyük başlarından biridir. Sayın Başkanımız Asuman Yaz hanımefendinin liderliğinde kadınların sesi Kahramanmaraş'ta, Afşin'imizde daha da güçleniyor. Bugün aramızda olan İl Kadın Kolları Başkanımız Asuman Yavuz hanımefendi cesaretiyle, çalışkanlığıyla ve liderliğiyle, vasıfıyla hepimize örnek olmuştur. Kendisi de sadece bir il başkanı değil, aynı zamanda kadınlarımızın sesi, yol gösterici ve gönül insanıdır. Kadınlarımızın siyaset sahnesinde varlığını güçlendirmek için verdiği çaba hepimize ilham kaynağı olmuştur. Kendisine Kahramanmaraş'ta kadın hareket olarak katkılarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Saygıdeğer misafirlerimiz, 6 Şubat depreminden sonra hepimiz bir acı yaşadık. Başkanım bizleri davamıza öyle bir onurlandırdı ki bu yükü omuzlarına alarak bugün 4 Ocak'ta getirdi. Kendisinden Allah razı olsun. Ben başkanım bazen görünce çok duygulanıyorum. Ve bu yükü hem genel seçimde hem yerel seçimde bu kadar kongreler içinden çıktığı için bu kadar acıdan dolayı kendisine şükranlarımı sunuyorum. Kendisinden Allah razı olsun. Bugün burada bir bayrak değişimi yaşayacağız. Son mahalli seçimlerde itibaren Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak görev yapan Sayın Güleser Başkanımıza, hanımefendiye bu zamana kadar yapmış olduğu görevlerinden kendisine çok teşekkür ediyorum. Güleser Hanım bu davaya gönül vermiş, göreve geldiğinden bugüne kadar kadınların siyasetleri olarak ışık tutmuş, yolculuğumuza, çalışmamıza yönetimle birlikte katkı bulunmuş bir arkadaşımızdır. Bugünden sonra yapacağı çalışmalardan dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah yolunu bahtını açık etsin.
Görevi devralacak arkadaşımız Esma hanımefendi, Türkiye'nin köklü ve saygın eğitim kurumlarından biri olan Gazi Üniversitesi'nden mezun bir şehir plancısıdır. Kendisinde burada kazandığı birikim ve vizyonla şehrimizin inşasını ve gelişmesini, fikirlerini ve girişimlerle önemli katkılar sağlayacağına, bu bayrağı daha yükseklere taşıyacağına inancımız tamamdır. Gençliğimizin enerjisi, vizyonu Afşin'imizin kadınların en iyi şekilde temsil edecektir. Yeni bir vizyonla kıymetli Cumhurbaşkanımızın ve Genel Başkanımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Asuman Başkanımızın himayelerinde kadın kollarıyla Afşin'imizin yeni yeni hikayeler yazacağına yürekten inanıyorum. Sayın Esma Ovalı, şimdiden başarılarını diliyorum. Her zaman yanında olduğumu belirtmek istiyorum. Abisi olarak, kardeşi olarak, teşkilatım olarak, Afşin olarak her zaman yanınızdayız başkanımın. Kadınlarımızla daha güçlü bir geleceği inşa edeceğiz. Bizler kadınların emeği, azmi ve sevgisini her alanda hissediyoruz. Kadınlarımız siyasette gücünü arttırmak yalnızca bir sorumluluğu değil, aynı zamanda toplum ve geleceğe karşı bir borçtur. Çünkü biz biliyoruz ki kadın varsa adalet var, kadın varsa sevgi var, kadın varsa umut var. Bu duygu ve düşüncelerinden dolayı kendilerine ilçemizin ve partimizin tüm kadınlarımıza için hayırlara vesilmesini diliyorum. Allah yar ve yardımcısı olmasını diliyorum. Hepinizden Allah razı olsun.